Birileri devletin televizyonunu kullanarak, kendi medyasını kullanarak, merkez medyaya bu kendi sözlerini tutmuş gibi yayınlar yaparak hem 86 milyonu kandırmaya çalışıyorlar, hem de o bölgede konteynerlarda kalan 350 bin kişiyi rezerv alan sorunuyla kentin rantı yüksek yerindeki arsası elinden alınıp kıyıya köşeye atılanları ya da evi teslim edildiği halde çatısı aktığı için ya da işinden olmuş kendisine kiralayacak bir evi yok, ev kiralayacak hali yok. Onun için konteynere mahkum kalmış olanları, 350 bin konteyner zedeyi Türkiye'nin dört bir yanında akraba evlerinde küçücük odalardaki memleketinden uzakta bekleyenleri inciltiyor bu işler. Biz deprem bölgesindeki sorunları biliyoruz. Milletvekillerimizle birlikte sürekli bölgeyi takip ediyoruz. Mecliste dile getiriyoruz ve buradan bir kez daha söz veriyoruz. 10 Kasım'ın ertesi gününde bu ülkeyi kuran Gazi Mustafa Kemal'in kurduğu devlet sesimi duyan var mı dedirtmeyecek elbet. Söz veriyoruz. Buradan şimdi bu binanın fazladan yapılmış yerlerine, haksız, usulsüz alınmış ruhsatlarına dava açtığımız gibi, onların mahkeme kararlarına karşı mahkeme kararları aldığımız gibi yıkım ihalesi açtık. Yıkım ihalesinin olduğu gün yıkım kararını yürütmesini durdurdular. Marmaris'te, Marmaris Belediyesi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün, Marmaris'teki çevrecilerin, Muğla'daki çevrecilerin bu doğa katliamına karşı mücadelesi sürüyor ama kamuoyunun farkındalığı ve desteği lazım. Yıkımı durdurmak, ruhsatları Ankara'dan almak, buralara oturmaya açmak ve 273 bin metrekareyle Marmaris'in canını okumak istiyorlar. Marmaris'e, Muğla'ya, Türkiye'ye, vicdanı olan herkese sesleniyorum. Bu rezillik karşısında hukukçusundan ilk kez oy kullanacak vatandaşına kadar hepimizde sorumluluk var. Hepimiz elimizi vicdanımıza koymalıyız. Bu rezilliği durdurmalıyız. Dünyada 200'ün üzerinde ülke var. Kiminin adını bilmiyorsun. Bunların dördü hariç geri kalanında gıda enflasyonu bizden düşük. Bizi gıda enflasyonunda geçen dört ülke: İran, Güney Sudan, Nikaragua ve Haiti. Haiti ve Nikaragua'dan sonra gıda enflasyonu en yüksek 5. ülke Türkiye.
Bakın şurada yazıyor. Çıkma sebze meyve 60 lira. Normalde 60 lira ve 200 lira arası olan şu 4 kasa 20-30 liraya oluyor. Adı çıkma sebze meyve satılıyor Ankara'da. Normal yufka 120 lirayla 140 lira, yırtık yufka 60 lira. Yırtık yufka satılıyor memlekette. Dün biz çektik. Tavuk eti 20 lira, 200 ile 250 lira, taşlık satıyor 50 lira, tavuk boyun satıyor 75 lira. Tavuk boyun. Tavuk kesilir, taşlığıyla boynu atılır. Atılan taşlığı çorba yapsın diye garibana satıyorlar. Normal ekmek 15 lira, bayat ekmek 8 lira Ankara'da. Normal yumurta 8 lira, kırık yumurta 4 lira. Ve normalde dana eti 900 lira, çorbalık kemik satılıyor memlekette 150 lira. AK Parti'nin kara düzeni budur. Eninde sonunda bu düzen sonunu bulur. Cumhuriyet Halk Partisi gelir, AK Parti'nin kara düzeni değişir. Her seçimin bir maliyeti, bir faturası var. Bakın bu da son genel seçimin faturası. Enflasyon Erdoğan seçildiğinden beri 30. ayın içindeyiz. Geçen ayın açıklanan enflasyonuyla 29 ayda enflasyon %163 arttı. Politika faizi geldiği gün 8.5, bugün 39,5, artış %365. Açlık sınırı yetkiyi son aldığında 10.362 lira, bugün 28.412 lira, artış %174. Yoksulluk sınırı 33.700'den 92.547'ye çıkmış, artış %174. Ve asgari ücrete yapılan zam. Yoksulluk sınırı %174 artmış, faizler %365 artmış, ödenemeyen kredi kartına %95 faiz gelmiş. Bizim arkadaşlar geldikleri günden bugüne asgari ücrete %93 zam yapmış. Yoksulluk sınırı %174, zam tam yarısı. Eldeki maaşın alım gücünün yarısını çalıp kaçmışlar. Emekli maaşına yapılan zam %125 ama açlık sınırı %174 artmış. Açlık sınırı 28 bin olmuş, emekli maaşı 16 bin lirada kalmış. TÜİK'in hesapladığı enflasyonu verseydi bugün emekli aylığı 20 bin lira, asgari ücret 30 bin lira olacaktı. Bugün asgari ücretliyi 22 bin lirayla, emekliyi 16 bin lirayla eziyorlar. Şimdi...